Evet değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde e, Antalya'dayız. E, Ali Günden abimizin yanındayız. Kendisi bizden e, birkaç yıl önce Gold Finder almış. Bizim ilk çıkan, ilk çıkan Gold Finder'larımızdan. E, dolayısıyla onu kullanmakta biraz zorluk çekiyordu. Onun teknik eğitimleri için Antalya'ya geldim. Şimdi birlikte teknik eğitimlerini vereceğiz. Tabii teknik eğitimlerinden önce yaklaşık bir kırk beş dakikalık bir ön eğitimimiz oldu. E, şimdi birlikte teknik eğitimlere başlamadan önce dedektör kullanımı hakkında söyleyeceklerim beraber. E, arazide gezerken dikkat edeceğiniz, yağmurlu havalarda cihaz kullanmıyoruz. Çünkü su geçirdiği için e, ana ünite cihazımıza zarar verme durumumuz olur. E, ve aynı zamanda bobini taş, sert kayalara falan çarpmamaya özen gösteriyoruz abi, olur mu?
Tamam.
Çünkü çarptığınız zaman bir e, değişiklik okuyacak cihaz. Bir bozulma olacak. E, orada bir sinyal olarak dönecek size. E, bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi cihazımızı açarken ne yapıyorduk? Bobinimizi yukarıda açıyorduk.
Bu benim Evet.
Açalım, evet. Şimdi bugün metalleri gömmedim. E, yüzeyde metaller. Dolayısıyla e, geçerken yüksekten geçeceğiz abi, olur mu?
Tamam.
Tamam. Şimdi açılmasını bekledikten sonra bobin yukarıda bekliyoruz. Özellikle büyük başlıksa ana üniteye çok yaklaştırmayalım. Ana üniteyi şöyle kenara, kenara alabiliriz. Tamam. Şimdi ne yaptı? Toprak zemin ayarı geldi. on santim dört parmak indirelim toprağa. İndirin, biraz daha indirin. Biraz daha indirin. Evet. Ne yaptı? Kayma var. Eksi tuşuna basın. Eksiye. Şuna. Şuna. Evet. Bobini yukarı kaldırın tekrar. Reset atın. Tekrar indirin aynı şeye. Biraz daha indirin. Şu an zeminde değil. Evet. Kaydı, gördünüz mü? X tuşuna bir daha basın. Kaldırın. Reset atın. Tekrar indirin. Çizgimiz, oklar birbirine çakıştı. Doğru mu? Bir kontrol edin, herhangi bir kayma var mı? Şöyle bir pompa yapın. Herhangi bir kayma yok. Toprak ayarımız tutmuştur.
Kayma yok.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan e, menüden çıkalım. Zemin ayarından çıkalım. Exit diyoruz. Genel aramaya enter diyoruz. Burada bir nokta işareti var. Reset atın. Şu an bataryamız bitti. Batarya sinyali veriyor cihaz. Batarya bitti diyor. Tamam. Batarya bitti diyor. Yedek bataryayı bağlayalım. Cihazı kapatın abicim. Şunu sana zahmet tutar mısın? Şunu cebimize koyalım istersen. Evet.
Bobini yukarı kaldırın. Şimdi bu işlemleri tekrar yapacağız. Çünkü bataryamız bittiği için batarya sinyali orada verdi. Düz bir ses çıkartır zaten. Evet, tekrar on santim dört parmakla indirelim. Ne yaptı? Eksi tuşuna bastık. Yukarı kaldırdık bobinimizi. Reset attık. Tekrar indirdik. Hafif bir kayma var. Bir tane daha eksi yaptık. Bobini yalnız yerden çekmeden yapıyoruz o işi. Evet, bir tane eksi yapın. Kaldırın. Reset. Tekrar indirin. Şu an az bir şey kaymamız var. Eksi yapalım. Kaldırın bobinimizi. Reset atalım. Tekrar indirelim. Çok oynamayın bobine. Şöyle bir pompa yapın. O çok yaklaştırma, toprağın manyetiğine giriyor. Evet. Şu an toprak ayarını tutmuştur. Buradan çıkalım. Exit diyeceğiz. Evet. Genel aramaya okey diyeceğiz. Enter. Evet. Şu an genel aramadayız. Şimdi ne demiştik? Reset atalım cihaza. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, metallerin tespitini yapacağız. Yerde atık metal çok olduğu için ilk önce şu bakırın üzerinden bir geçelim. Evet. Cihaz burada bir metal algılıyor. Doğru mu? Evet. Kenara çekelim. Kenara çekelim. Hayır hayır, oradan ayrılmadan kenara çekelim. Reset diyelim. Tekrar geçelim. Bir metal sinyali alıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Metal sinyali aldık. Doğru mu?
Doğru.
He, metal olduğuna emin olduk.
Evet.
Şimdi ayrıma geçin. Al metal diyoruz. Yine eksi tuşuna basın. Evet, ayrıma geç. Reset atın. Ne olduğunu soruyoruz cihaza. Resetleyin tekrar. Ne diyor cihaz?
Değerli.
Değerli. Tamam. Bakır, bronz gibi metallere, alüminyum gibi metallere değerli diye sinyal verir.
Değerli. Değerli.
Tamam.
Evet.
Bakır, bronz, alüminyum ee, ve gümüş gibi metallere kıymetli, yani değerli sinyali verir. O zaman anlıyoruz ki aşağıda bir değerli bir metalimiz var. Tamam.
Evet.
Şimdi şurada bir metalimiz var. Buradan da genel arama, bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz. Tamam. Şimdi tekrar genel aramaya gelin. Tamam, resetleyin. Şuradaki metali tespit edelim. Metali tespit ettik. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi ayrıma geçin.
Doğru.
Evet. Evet, metali tespit ettik. Ayrıma geçin. Reset atın tekrar. Soralım neymiş cihazı? Altın kıymetli, değerli diye sinyal veriyor.
Değerli.
Görüyor musun?
Doğru.
O zaman günümüz güncel metallerde, yani atık metallerde çift sinyal verecektir size. Altın değerli, altın kıymetsiz, değerli, kıymetsiz veya boşluk. Bu şekilde bir sinyal alıyorsanız bilin ki aşağıdaki günümüz Metal. Bununla uğraşmıyoruz. Şimdi ee, buraya kadar anlamadığımız bir şey yok. Doğru mu? Şimdi bir de metalin derinliğini nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Şimdi metalin derinliğini hesaplayacağız burada. Şu metali biraz uzaklaştırayım. Şimdi aşağıda bir metalimiz var. Burada tabii metal büyük olduğu için çok yakın geçiremiyoruz. Çünkü yüzeyden geçirirsek yoğun manyetiğe düşecektir cihaz. Görüyor musunuz?
Doğru.
O yüzden yüksek geçiyoruz ki e, cihaz daha iyi algılama yapsın diye. Metal yüzeyde olduğu için. Şimdi genel aramaya geldik. Şöyle yapıyoruz. Ee, şöyle alayım Ali abi ben sizi yanıma. He. Şimdi bak burada beni takip edin abi.
Hı.
Yaklaş biraz daha abi bana. Şimdi bak ilk sinyal aldığımız noktayı çizeceğiz. Nereden aldı ilk sinyali? Buradan aldı. Doğru mu?
Evet, evet.
Burayı ne yaptım? Çizdim. Doğru mu? Getirdim bobinimi. Tekrar ilk sinyal aldığım noktayı çizeceğim. Getirdim. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim. Dön abi. Dön bu, bu tarafa. Evet. Hayır şöyle alayım. Şimdi getirdim.
Hı.
Bu tabii dört taraftan çizeceğim.
Dört tarafını, dört tarafını.
Evet. Buradan da çizdim. Getirdim. Buradan da çizdim. Doğru mu?
Evet.
Şimdi gel abi yanıma. Kameranın karşısına geçelim. Şimdi burada metali görmüyoruz. Metal aşağıda. Tamam.
Metal aşağıda dört tarafını çizdik.
Ha. Tabii dört tarafını çizdik.
Üstten.
Şimdi sinyalin en güçlü olduğu noktayı yakalayacağız. Gezdiriyorum. Bak sinyal düşüyor. Sinyalin en güçlü olduğu yer metalin bobinin orta merkez noktasına denk geliyor. Gördün mü?
Evet.
Heh, burada bobini çekmiyoruz. Evet. Şimdi exit deyin buradan. Evet. Derinliğe gelin. Ok tuşlarıyla. Bir daha gelin. Derinlik. Okeyleyin. Enter'dan. Heh, şimdi size kaça kaç ölçü çizeceğim. Biz buraya ne çizdik? Yaklaşık yirmi yirmi beş bir ölçü çizdik.
Doğru.
Ok tuşlarından gezinin. Gezinin. yirmiye yirmi beşe getirin. Evet. Enter'layın. Diyor ki altmış santimde bir metaliniz var diyor.
Evet.
He, tamam. Metal derinliğini de bu şekilde hesaplıyoruz abi.
Tamam.
Şimdi buradan çıkmak için tekrar yine exit diyorsun. Exit'le çıkalım buradan. Bakın zemin ayarı derinlik. Örnek veriyorum. Gittiğiniz arazilerde toprak ayarı burada yaptınız ama yüz metre sonra ileride toprak ayarınız bozulmuş olabilir. Yani daha doğrusu toprak ayarı bozulmuş olmuyor. Biz bu zemine göre gittik. O gittiğimiz noktada zemin değişti. O zaman tekrar toprak ayarı isteyebilir cihaz sizden.
Değiştirdim.
Çünkü parazit yapmaya başlayacak. Burada da yapacağınız gene ok tuşlarından zemine geleceksiniz. Enter'layacaksınız. Tekrar bir toprak ayarını kontrol edip ondan sonra devam edeceksiniz.
Ondan sonra devam edeceğiz.
Tabi. Şimdi şurada anlatacağım bir menü var. Buradan çıkayım. Gittiniz, toprak ayarlarınız düzgün. Fakat cihazınız parazit alıyor. O zaman yapacağınız işlem geleceksiniz. Burada bir hassasiyet var. Gördünüz mü?
Evet.
Enter'ladık hassasiyeti. Hassasiyeti bir, birkaç kademe düşüreceksiniz. Tamam mı? Daha sonra hassasiyette parazit alıyorsa hassasiyetlerinizi düşürürsünüz burada.
Evet.
Anlaştık mı? Buradan çıkmak için de enter dedim. Exit dedim. Çıktım. Gene aramaya geldim.
Çıktı.
Gene enter dedim zaman gene arama. Şimdi soldaki barlar bizim metal barımızı. Metale yaklaştırın.
Metale denk geldiğin zaman bakın soldaki bar havaya kalkıyor. Osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılıyor. Gezdirin bir daha. Bakın burada yukarı doğru kırıldı. Gördünüz mü?
Evet.
Ha, şimdi kenara çekin. Sinyalden çıktık. Ee, boşluk yapıya da denk geldiğiniz zaman tam tersi bu aşağı doğru kırılacak. Aşağı doğru kırılacak. Soldaki barın sessizce yukarı kalkacak.
Evet. Hmm.
O zaman ayrıma geçip bakacaksınız. Eğer ekranda bir boşluk yazısı varsa boşluğun başladığı ve bittiği noktaları işaretleyeceğiz.
Hmm.
Tamam.
Şimdi kullanımı bu.
Cihazın kullanımı bu kadar. Evet.
Peki e, bu, bu kayada falan ayarlamak nasıl?
Kayada şimdi zaten üzerinde zemin ayarı. Hangi zemini arıyorsanız o zemin üzerinde ayar yapıyorsunuz.
Ha, aynı aynısını o kayada da.
Tabi. Aynı standart değişmez. Siz kayada ayarlarınızı yaptınız, e, zemin ayarlarınızı yaptınız, kayada işiniz bitti. Büyük bir kaya. Toprağa geçtiniz, toprakta yapıp devam edeceksiniz.
Yani ha.
Toprakta yaptığınızı kayada, kayada yaptığınızı toprakta kullanmayacağız herhalde.
Bunu toprakta.
Tamam.
Evet, tamam.
Ha. Şu zaten şu ışık gördüğünüz gibi ışık açıp kapatıyor. E, bu ses ayarınız aynı zamanda açma kapama. Tabi arkadan da gerçekleştirebiliyorsunuz bunu. Şu an ihtiyacımız yok. Genel menüyü göstereyim ben size. Genel e, menü üzerinde şöyle gezecek olursak. Bakın otomatik arama. Bu yani bir nevi çöplük modu. Dil seçimi var. Çöplük otomatik arama ne işe yarar? Kıymetsiz metalleri görme dersin.
Görmedim. Ha, doğru.
Tamam. Ama genel aramada gene görecek. Ayrımdayken görmeyecek. Tamam. Otomatik aramada onun için yapılmış bir sistemdir. Bu konuda menüde başka anlatacağım bir şey var mı? Yok.
Yok, teşekkür ederim.
Genel, genel aramaya geleyim ben tekrar. Genel aramada anlatacağımız bir şey var mı diye bakıyorum. Zaten şeyleri anlattım genel aramada. Sol barlarınız metal barı, sağ barlarınız boşluk barı.
Evet. Boşluk.
Şuradaki, şuradaki yüzdeleri gösterir. Metale tutun. Bakın diyor ki yüzde on altı, yüzde elli ile yüzde yüzden görüyorum gibisinden. Anladın mı abi?
Hı, o yüzdelik.
Bu tabi tabi boşlukta da aynı şekilde yüzde kaçından gördüğünü söyler. E, cihazın genel kullanımı budur abi.
Tamam.
Zaten bu sizdeki çift bataryalı bir şey. Biraz önce e, video başladığımız zaman bataryamız bitti. Yedek bataryayı taktık, devam ettik. E, başka da anlatacağım nokta bobinin arama yüksekliğimize dikkat ediyoruz. on santim dört parmak.
Açı yaptığımız zaman bir santim yukarıda olması gerekiyor.
Tabi açarken yukarıda açıyoruz. Ondan sonra toprağı on santim ararken de gene aynı yüksekliği muhafaza ediyoruz. Tamam mı?
on santim yüksekliği.
Eğer toprağa yapıştırırsak bu şekilde toprağın manyetiğine girer, sinyal vereceğiz. O yüzden on santim dört parmak standartımızı hiç bozmuyoruz.
Yani daha doğrusu ayakkabının boyunda böyle olması lazım.
Kesinlikle. Ayakkabıda da metal olmamasına dikkat ediyoruz Ali abi.
Dikkat dikkat etmemiz lazım. Evet, doğru.
Metal varsa ayağınızda ona da sinyal verecek.
Ona da sinyal veriyor. Evet, doğru.
Tamam. Bir de metalin merkez noktasını yakalamanız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Çok önemli. Bak şurada sinyal alıyor cihaz. Bara bakın. Bak görüyor musun? Ama merkezine geleyim şimdi.
Hı.
Gördünüz mü?
Evet.
Bar tavan yaptı.
Tamam.
Merkez noktası nereye denk geliyor demiştik? Bobinin orta noktasına denk geliyor.
Bunun Ha, burada da o şey yaptığın zaman e, oraları çizip tam üstün nerede şu karenin içinde olduğunu keşfedeceksin.
Bu kadar. Tabii evet evet.
Evet, doğru.
İlk sinyal aldınız. Sonraki dört noktadan sinyal alıp çiziyorsunuz.
Ya şimdi isminiz Tuncay Bey, zaten bunu e, bizim gibi yaşlı adamlar bir seferde bu şekilde öğrenmez.
Tuncay benim ismim. Evet.
Nasıl öğrenir? Açılır bunu, kurdele kurdele, barnakla barnakla öğrenir yani.
Yani artık siz sahaya çıkacaksınız, tecrübe edeceksiniz.
Evet, tabii ki.
Bu cihazı kullanacaksınız, metaller çıkartacaksınız. Ondan sonra cihaza adapte olmuş oluyorsunuz.
Tabii, aynen öyle.
Tamam mı abi?
Yani cihazına yatıp cihazına kalkmak gerekiyor.
He. Yani çünkü ee, ne kadar iyi kullanman için o kadar çok arazide gezmen gerekiyor.
Evet.
Onu çok tecrübe etmen gerekiyor.
Bu, buradan Uğur Kulaç'a selamlar. Teşekkür ederim Uğur Bey.
Eyvallah abi.
Zaten Tuncay Bey'e teşekkür ederim.
Evet, e, söyleyeceğim varsa.
Allah razı olsun. Geldiler ta Antalya'ya, Antalya'da e, bize eğitim verdiler, veriyorlar da hala. Çok sağ olun.
Peki firma için ne diyeceksin abi?
Firmada e, bulursam daha güzelini söylerim.
<laughs> Daha bulursan.
Tabii. Bul, bul, bulursam daha güzelini söylerim.
Vallahi en iyisini, daha daha iyisini yapana kadar en iyisini yapacağız yani inşallah.
He. Tabii ki iyisini yapana kadar biz buna idare etmemiz gerekiyor.
Evet.
E, firmanıza teşekkür ederim.
İnşallah yapacağız. Daha iyilerini yapacağız.
İnşallah daha hayırlı olur, daha iyi olur.
İnşallah. Allah güle güle kullanmak nasip etsin Ali abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar.
Şu ay, ay, ay yıldızı da görsünler şöyle güzelce.
<laughs> Görsünler abi.
Ha.
Ay Yıldız'da. Evet değerli arkadaşlar, Ali abimizin eğitimlerini bitirdik. Böyle sıcak muhabbetinden, sohbetinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer eğitimlerde, diğer lokasyonlarda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.